Merhaba, ben diş hekim Pertev Kökdemir. Bugün sizlere diş sıkma ve diş sıkmanın dişlere verdiği zararlar ve bunun tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. Eğer gece uyurken veya gündüz araç kullanırken veya iş başında çalışırken dişlerinizi sıkıyorsanız bunların dişlerimize ve çene kemiğine ve tüm sağlığımıza olumsuz etkileri var. Nedir bu olumsuz etkiler? Bir kere öncelikle dişlerde aşınmalara sebep olmaya başlar ve hatta ileri durumlarda diş kemiği, dişi tutan kemik de erimeye sebep olabilir. Bunun dışında e, masseter kaslarımız, yani en büyük çiğneme kaslarımızdan biri olan çenemizin köşesindeki kaslar yavaş yavaş tonus kazanacaktır. Yani e, sürekli kuvvet uygulamaya bağlı büyüyecektir ve yüzümüzün formu ince halden biraz daha kalın hale gelmeye başlayacaktır. Bunun dışında çene eklemimiz hemen kulağımızın önünde, çenemizi açıp kapadığımızda hissettiğimiz çene eklemimizde diş sıkmaya bağlı zarar görmeye başlayacaktır. İşte tüm bu zararları engellemek için bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Sizler diş sıktığınızı ya yanınızdaki birinin işte gece uyurken diş sıkıyorsun, diş gıcırdatıyorsun demesiyle fark edebilirsiniz. Veya sabah uyandığınızda boynunuzda, çene kemiğinizde ağrılar varsa diş sıktığınızdan şüphelenebilirsiniz. Veya diş hekimine gittiğinizde diş hekiminiz diş yüzeylerinizde aşınma yüzeyleri görüyorsa veya dişlerin boyun bölgesinde aşınmalar varsa işte o zaman diş sıkma ihtimalinizden bahsedebiliriz. Bunların tedavisi için birkaç yöntem var ama öncelikle hastalarımız bize eğer ağrı şikayetiyle başvuruyorsa, yani diş sıkmaya bağlı çene ekleminde ağrı şikayeti varsa öncelikle bu ağrı şikayetini çözmemiz gerekiyor. Bunun için hastamızın dikkat etmesi gereken bazı şeyler var. Bir kere çene eklemimizde diğer eklemlerimiz gibi, yani bir kol eklemi veya bir diz eklemi gibi bir eklemdir ama bunların çok çok ufağıdır. Dolayısıyla bir travmaya maruz kaldığında, yani diş sıkmaya bağlı o eklem ezildiğinde, zarar gördüğünde hem kolay zarar görür, görür hem de tamiri biraz daha zordur. Öncelikle hastamızın dikkat etmesi gereken şeyler var. Esnerken veya yemek yerken ağzını çok büyük açmaması gerekiyor. İşte çekirdek çitleme veya ciklet gibi, ciklet çiğneme gibi şeyleri yapmaması gerekiyor. Yani eklemi çok çalıştıracak şeyleri yapmaması gerekiyor. Ve bunun dışında işte bu eklemimizi korumak için ve bu ağrıdan kurtulmak için diş sıkmaması gerekiyor. Ama diş sıkma bilinçli yapılan bir hareket değil. Bilinç dışında genelde uyurken veya uyanıkken de farkında olmadan işte stresli zamanlarımızda yaptığımız bir e, hareket. Bunun önüne geçebilmek için biz hastalarımıza, özellikle gece diş sıkan hastalarımıza bir e, gece plağı hazırlayıp teslim ediyoruz. Bu gece plağı sayesinde hastamız dişlerini birincisi sıkamıyor çünkü arada bir gece plağı var. İkincisi Bu plak pozitif bir etki yaparak, pozitif bir feedback etkisi yaparak hastamız dişlerini sıkmaya çalıştığında eğer uyanıksa diş sıktığını fark ediyor ve hatırlıyor. Eğer uyuyorsa da yine bilinç altında dişlerini diş dişe çarpmadığı için, yani bir arada plak sıkıştığı için otomatik olarak çenesini gevşeterek bu sıkmadan kurtulabiliyor. Bunun yanında eğer ileri derecede diş sıkma problemi varsa yine hastalarımıza masseter botoks dediğimiz bu en büyük, en kuvvetli çiğneme kasına botoks uygulayarak o çiğneme kasının kuvvetini bir miktar düşürüyoruz. Çünkü biz normalde bilinçliyken, yani uyanıkken bir yemeği çiğne, çiğnerken en fazla seksen Newton'luk bir kuvvet uygulayabiliriz dişlerimize. Ama bilinç dışı bu uygulamayı yaptığımızda kaslarımız, bu çene kaslarımız o kadar kuvvetli ki dört yüz Newton'a kadar kuvvet uygulamakta ve dişlerimize ve ekleme zarar vermekte. İşte masseter botoksta bu çene kuvvetli çene kaslarının kuvvetini bir miktar azaltarak dişlerimizi sıksak da dişlerimize ve eklemimize zarar vermeyecek kuvvette sıkmasını sağlayabiliyoruz. Ve diş sıkmayı, diş sıkmanın yarattığı problemleri bu şekilde çözmeye çalışıyoruz. Tabii bunun yanında eğer farklı bir etken varsa diş sıkmamızda, yani ağzımızda yeni yapılmış ama rahatsız olduğumuz bir dolgu, bir kaplama veya bir çürük gibi bir problem varsa bunların da giderilmesi yine bunlar kaynaklı diş sıkmayı önleyecektir.